Tırnağınız kırılsa, yatağımda felç olsam da koşar gelirdim size. Şimdi bedeninizden başınız ayrılsa, kahvemin son yudumu bitirmeden cenazenize bile gitmem. Vicdansızlık mı dediniz? <laughs> Hocam siz oldunuz. Ben sizin eserinizim. <laughs> Ben sizin eserinizim. Yüreğimde yangın varken nasıl ateşimde ısındıysanız, yaralarım kanarken dirhem dirhem nasıl koparttıysanız, bana yaşarken kıyameti yaşattıysanız haklısınız. Vicdansızım. En az sizin kadar acımasızım. Ben sizin eserinizim. Görün, duyun. Artık vicdansızım. Ben sizin eserinizim. Sizin eserinizim. Ben sizin eserinizim. <laughs>